Merhaba arkadaşlar, ben URaNTR. Size bugün web sitenizi nasıl Facebook'ta uygulama haline getireceğinizi anlatacağım. Öncelikle developers nokta facebook nokta com slash apps adresine giriyoruz. Burada bir şey söylemek istiyorum. İlk defa bunu yapıyorsanız sizden mobil onay kodu isteyebilir. Ee, bunun için cep telefon numaranızı ekrana çıkan kutucuğa giriniz ve telefonunuza gelecek olan kodu, e, kutucuğa yazarak işlemi onaylayın. Ve bu şekilde sizler de yeni uygulamalar yapabilirsiniz. Yeni uygulama oluştur butonuna tıklayarak yeni uygulamamızı oluşturuyoruz. Uygulama ekran adı. Buraya uygulamanızın ne olduğunu, adını yazıyorsunuz. Uygulamanızın ismi nedir? Bunu bütün Facebook kullanıcıları görecektir. Biz sosyal hit arttırma hizmetleri dedik. Ve burada geçerli diye bir, e, uyarı verdi. Yani bunu kullanabiliriz. Uygulama ad alanı. Buraya Facebook'ta, e, gir, uygulamaya girildiğinde Facebook adresinin yanında uygulamanızın ad alanı yazar. Bunun ne olduğunu buraya yazıyoruz. Mesela öncelikle olmayan bir şey örnek verelim. Farmville yazdığımızda Failed kullanılamaz. Çünkü bu daha önceden kullanılmış bir uygulama ad alanı. Buraya siz kendinize uygun olacak şekilde, e, uygulama ad alanı yaza-, uygulama adınızı yazabilirsiniz. E, şu şekilde yazalım. Available kullanılabilir diyor. Devam, e, buradan devama basmadan önce Fe-, Facebook platform kurallarını kabul ediyorum'a tıklayınız. Bunları okumanızı öneririm. Kabul ediyorum'a basıyorsun, e, kabul ediyorum'a basıyorsunuz ve karşınıza güvenlik kontrolü gerekli diye bir pencere açılıyor. Burada görmüş olduğunuz kodları, e, yazıyorsunuz ve göndere basıyorsunuz. Bize, e, ayarlarımızı yapabileceğimiz bir sayfa açıldı. Öncelikle buradan Edit tuşuna basarak, e, uygulamanızın resmini değiştirebilirsiniz. Dosya seçe basıyoruz ve resmimizi seçiyoruz. Burada web sitenizin, e, ile ilgili resim olursa daha iyi olabilir, daha iyi olur. Simgeyi değiştir seçeneğine baktığımızda, bastığımızda ise burada kastedilen simge, e, Facebook ana sayfasının sol tarafta uygulamalarda gözüken, e, ufak resimlerdir. Buradan resim yükleme sınırınız beş megabayttır arkadaşlar.
Uygulama ekran adını ilk başta belirlediğimiz için değiştirmiyoruz. Uygulama ad alanını değiştirmiyoruz. Buradan uygulama alan adına web sitenizi yazıyorsunuz. Ve Enter'a basıyorsunuz. Burada şu şekilde gözükmesi gerekiyor. İsterseniz buradan web sitenizin kategorisine uygun bir kategori varsa kategori seçip mesela oyunlar. Buradan da ekstradan e, alt kategori seçmenizi isteyecek. Yok, burada benim web siteme uygun kategori yok diyorsanız diğer seçeneği tıklamanız yeterli. Uygulamanızın Facebook'ta nasıl tümleşeceğini seçin kısmı çok önemli. İnternet sitesi yazıyor. İnternet sitesi yazan yerin başındaki tike tıklıyoruz ve internet adresinizi yazıyorsunuz. Facebook'ta bir uygulama. Facebook nokta com'da bir uygulama oluşturmak istiyorum'a tıklıyorsunuz. Tuval bağlantısı. Web sitenizi yazıyorsunuz. Başında H T T P olarak yazıyorsunuz. Aksi takdirde hata veriyor. Sonunda slash koymayı unutmayın. Güvenli tuval bağlantısı ise başında H T T P, H T T P S olarak yazıyorsunuz web sitenizin adresini. Yine aynı şekilde web sitenizin, web sitenizin adresini yazıyorsunuz. Tuval sayfası görmüş olduğunuz gibi ilk başta uygulama ad alanıyla aynı şekilde. İsterseniz uygulama ad alanını sonradan da değiştirebilirsiniz. Buradan ekstradan mobil internet, yani web siteniz mobil, e, in, mobil sitesi varsa ekstradan buradan mobil U R L'nizi de yazarak mobil kullanıcılara da uygulama açma fırsatı bulabilirsiniz. Aynı şekilde iOS, Android gibi şeylerde de bunu yapabilirsiniz. Değişiklikleri kaydede basıyoruz. Hata verdi. Site adresini yazarken başına H T T P koymayı unutmuşuz. Bunu koymayı unutmayın. Aynı zamanda güvenli tuval bağlantısının sonunda da slash koymayı unutmayın. Yoksa aksi takdirde şu şekilde hata verecektir. Değişiklikler kaydedildi. Değişikliğin kaydedilmesi birkaç dakika alabilir, server'ın kaydı, server'a kaydedilmesi. En can alıcı nokta herkesin sorduğu izin penceresi. Tabi izin penceresi sadece formalite olarak, formalite olarak Facebook'tan izin alıyorsunuz. Bunun için, yani kişilerin verilerine gerçekten ulaşabilmek için web sitenizde bununla ilgili değişiklikler yapmanız gerekiyor. Her neyse, Başlık, web sitenizin veya uygulamanızın başlığını yazıyoruz. Sosyal hit artırma hizmetleri. Açıklama, en fazla yüz kırk karakterli bir açıklama yazabilir. Açıklamamızı da yazdıktan sonra e, uygulama için gizlilik politikası, hizmet koşulları bağlantısını es geçebilirsiniz ama yok ben koymak istiyorum derseniz gizlilik politikası ve hizmet koşulları bağlantısı oluşturarak buraya yazabilirsiniz. İzin açıklamalar, izin açıklamalar, ek izinler istenirse bu izinlerin hangi amaçla olduğunu buraya yazabilirsiniz. Varsayılan etkinlik gizliliği herkese açık olarak yaparsanız uygulamanız herkese daha kolay bir şekilde yayılabilir. Kullanıcılar uygulamandaki bağlantıları tıkladığında izin iste seçeneğini tıkladığınızda uygulamaya giren kişilerden izin istenir. Kullanıcı ve arkadaşlık istekleri. Buraya kullanıcı hakkında bilgiler, kullanıcı aktiviteleri, kullanıcının doğum günü gibi çeşitli şeyler var. Her tuşa bastığınızda farklı şeyler gelebilir. Biz buradan arkadaşlar hakkında bilgi, arkadaşların doğum günleri, arkadaşların grubu ve ne isteyelim? Kullanıcının doğum günü. Genişletilmiş izinlerde de fotoğraflar, videolar vesaire seçebilirsiniz. Buradan yönlendirme penceresini ön izle seçeneğini tıkladığınızda uygulamaya girer, girerken şu şekilde izin isteyecektir. Gördüğünüz gibi açıklamamız burada. Kimler görebilir? Burada herkese açık. Gereken bilgiler şu şekilde. Kapata basıp değişiklikleri kaydede bastığımızda kaydedilmiş olacak. Gelişmiş seçeneğine tıkladığımızda uygulama türü internet, şu ayarlara dokunmuyoruz. Canvas Settings, tuval ayarlarına geldiğimizde buradan genişlik ayarlarınızı yapabilirsiniz. yedi yüz altmış piksele kadar genişlik, web siteniz yedi yüz altmış piksellik bir genişliğe sahipse bu şekilde bırakabilirsiniz. İsterseniz çok büyük genişliğe sahipse akışkan şeklinde yaptığımızda uygulamanız şu şekilde yani, e, gözükecek. Yani, e, uygulamanız o yedi yüz altmışa sekiz yüz piksellik alanda sığdırılmış olarak gözükecek.
Biz akışkan seçiyoruz. Yine tuval yüksekliği aynı şekilde akışkan seçip buradan gizlilik politikası, iletişim bilgilerini girebilirsiniz aynı şekilde. İsterseniz burada Facebook uygulama sayfası oluşturabilirsiniz. Uygulamanızın sayfası. Ee, onaylaya basıyoruz ve uygulamamızın da bir sayfası oluşmuş oldu. Ekstradan <clears throat> buradan çeşitli menüleri kullanarak çeşitli e, uygulamanızı geliştirebilirsiniz. Çeşitli bilgilere ulaşabilirsiniz. Buradan roller kısmında e, yöneticinin, ondan sonra developers, uygulamacının, testerların, e, test kullanıcıları vesaire görebilirsiniz. Kimler olduğunu veya ekleyebilirsiniz. Krediler kısmında eğer Facebook'ta bir kredi diye bir uygulama yapmak istiyorsanız kredilerinizi ekleyebilirsiniz. Çeşitli alanları doldurarak kendiniz doğru bir şekilde ulaşabilirsiniz. Insights kısmında e, veriler, yani sizin giren kişilerin hakkında veriler, kullanım verilerini görebilirsiniz. Kullanıcıları görebilirsiniz. Çeşitli şekillerde grafikler, istatistikleri bize sunuyor. Facebook'un geçen sene e, uygulama şeklinin yapımındansa bu sene yaptığı bu, bu tarz uygulama oluşturma pencereleri e, daha kullanışlı ve daha kolay bir şekilde olmuş. Bu yüzden artık herkes uygulama yaparken çok rahat bir şekilde uygulama yapabilecek. İlgili bağlantılarda uygulamamızı reklam ile tanıtabiliriz. Uygulamamızın çevirisini yapabiliriz. Bu şekilde. Veyahut da uygulamayı silmek istiyorsak silebiliriz. Reklam ile de tanıtabiliriz. Uygulama zaman tünelinde görebiliriz. Şimdi burada yapacağımız herhangi bir iş kalmadı. Tekrardan developers nokta facebook nokta com slash apps adresine geldiğimizde sosyalite arttırma hizmetlerinde ayarları düzenle diyoruz. Tuval sayfasının linkini kopyalayıp adrese git dediğimizde bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi uygulamaya giriş esnasında bizden izin istiyor. Buradan e, uygulama tarafından paylaşılacak bir şey olduğunda kendimize göre seçiyoruz. E, burada izinleri veriyorsak tamam uygulamaya git diyoruz. Facebook'ta senin adına paylaşımda bulunma. Gördüğünüz gibi çıkmış. İzin ver diyoruz.
Ve uygulamamız açıldı. Uygulamamız açıldı gördüğünüz gibi. Bu şekilde Facebook'ta web siteniz uygulama olmuş oluyor. Bakalım iyicene çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi uygulamamız çalışmakta. Ee, beni dinlediğiniz için ve video, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Herhangi bir sorunla karşılaşabilirseniz konunun altına karşılaşırsanız konunun altına yorum olarak yazarsanız size elimden gelen yardım etme, yardımı etmeye çalışacağım. Teşekkürler.